Sıkma.
Yanlış ettik.
Polis gelecek Hasan. Restart de.
Nasıl alacağım?
Sıkma biz dur, sıkma sıkma. Hasan gördü bizi, dur gelme. Gitme Hasan. Oğlum FBI geldi Hasan. Lobi çek.
Burak sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ya nasıl ne yapıyorsun ya? Lan lobi çek ya. Evet dostlar, yeni bir gün ve yeni bir videoda hepinize selamlar. Bugünkü videomuzda bir banka soyguncusu olacağız. Bugün tek değilim. Yanımda YouTube'un hiçbir şeye Hasan Aksoy, en sevdiğim arkadaşlarımdan biridir kendisi. Onunla oyun oynamaya karar verdik. Bundan sonraki videoda da zaten çok canlı olacak. O da yakın bir zamanda YouTube kanalı açacak kendisine. O da aynı benim gibi bir oyun içeriği falan üretecek ve benzeri şeyler de çokça olacak. Lafı çok uzatmadan aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildiğim zili like atıp yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlıca videoya geçelim.
Geldi.
Ha geldi. Ha buldum sen Hasan. Tamam biz Enter the Story diyor. Biz şimdi ne yapacağız?
Aldım ben silah aldım.
Dur dur silah alma. Dur bir sıkma sıkma.
Silah aldım ben.
Sıkma.
Yanlış ettik.
Polis gelecek Hasan. Restart de. Geldi galiba.
Sakince oynayalım.
Tamam sıkma. Bak şurada çantalar var Hasan. Mantıklı düşün. Biz bir soyguncuyuz. Aç.
<laughs>
Heh. Al sen çantayı. Maske. Ben kendimi nasıl göreceğim? Ben silah aldım mı?
Nasıl alacağım?
Sıkma biz dur sıkma sıkma. Şu silahı bir daha <laughs> elinden versin tamam mı? Şu silahından birini al.
Silah mı çantayı mı?
Silahından birini al. Lan bir sıkma sıkma.
Ya.
Dur bir kere tıkla yeter. Hasan restart çek yine. Çözdüm çözdüm. Bize susturucu silah lazım Hasan. Alma hiçbir şey. Gel yanıma. Sen şu şeyi al. Şunu al. Şunu al bakayım. Matkap al. Al. Alsan oğlum. Yere düşürdün Hasan. Heh. Tut onu. Hasan. Sağ tarafta ikiye basınca hani silah değiştiriyormuş ya. Sen bunu görmedin mi? Al onu tamam mı? Gel.
Yok.
Ben takip et gel. Ne yapacağını söyleyeceğim ben sana gel. Hasan gördü bizi. Dur gelme. Gitme Hasan. Hasan elinin. Tamam indirdim Hasan gel. Hasan gel. Şunu al Hasan şunu al. Telefon al. Matkabı bana ver. <laughs> Adam bırak adam bırak. Tamam çık. Dur kapıyı açmam gerek. Kapıyı açmam gerekiyor. Bir dur dur çık şuradan.
Ben bir şey yapmadım.
Görüyor görüyor. Lan elindeki şeyi niye alıyorsun? Silahı. Aç kapıyı. Şu lanet kapıyı aç. Telefonu al. Kapıyı aç. Lan kapıyı aç lan. Hasan senden telefonu bir yere okutmamız gerekiyor. Şuraya. Tamam.
Nerede telefon? Gir gir gir.
Sus. Sus.
Alsan oğlum şunu. Tamam. Silah sende mi? Oğlum FBI geldi Hasan. Lobi çek. Bak adamdan telefon düşüyor.
Ya
Adamdan telefon düştükten sonra 15 saniye süremiz var. Onu içerideki bir yere okutmamız gerekiyor. Sık, indir şunu, indir. İndir şunu. Hasan senin eğimine sıkmasın. Koş. 3'e gel, ele gel. 3'e geç, ele al. Ben şunu açacağım. Telefonu al eline.
sıkacağız. Bu telefonu kırmamız lazım.
Aç aç aç. Koy. Sol sol sol, şura şura şura. Şura okut. Sol yanım sol.
Burak sen ne atıyorsun?
<laughs> Ya nasıl ne yapıyorsun ya? Lan yobi çek ya. Tamam, al silahları. 2'ye gel, tabancaya gel. Sıkma. Tamam. Çantaları sonra almaya geliriz. Tamam. Bak adam arkasını döndüğü zaman sıkacaksın, tamam mı? Dur. Bekle gelsin bir. Ben bakıyorum. Tamam Hasan gidiyor, gel. Hasan gidiyor. Sıkma ama. Sıkma. Sıkma. Ben kapıyı açacağım. Adam arkasını döndüğü zaman sık, tamam mı? Sık. Arkasını döndü mü?
Sıktım. Sıktım.
Tamam. Telefon al eline. Eline telefon al. Bir daha lobi çek. Hasan süre sayıyor. 13 saniye. Aç çabuk aç.
Olmuyor.
Lan basılı tut lan.
Olmuyor.
Demire denk getir. Demire denk getir. 8. Demire denk getir şunu. Bırak. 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 Bırak lan.
Olmuyor.
Bırak bırak. Ağzını tükürdüm. Bırak şu silahı. <laughs> Bırak diyor sana şunu ha. Aç lan, dur dur dur. Gel lan gel. Ön kapıdan gel gel. Ön kapıdan gel gel. Hasan ön kapıdan gir Hasan. Hasan. Geber lan. Hasan gel, çantal gel. Hasan çantal gel. Hasan çantal gel Hasan.
Ne?
Çantal gel, ben burayı idare ederim Hasan.
Geldim.
Çabuk.
Geldim geldim geldim.
Çabuk. Hadi. Çantal gel. Bak kapıdan girsek daha kolay oluyormuş ya.
Aldım aldım.
Getir.
FBI geldi.
FBI'nin sen geç. Doldur. Doldur. Sen doldur.
Neyle neyle?
Çantayı yere bırak. Elini al, çantanın içine koy. Çantanın içine tam denk getir. Zor biraz. Lan çantanın içine denk getir lan.
Tamam hadi ben de yardım ediyorum. Şöyle. Mağdur insan. Şöyle.
Lan ne ettin? Çantayı ne ettin?
Aç çantayı. <laughs> Çantayı, çanta burada. Çanta burada.
Ya bırak.
Çanta burada. Aç şu çantayı. Bak şu adam bana bakıp duruyor. Koy şuraya çantayı. Çantaya çarpma. Çık oradan. Önümden çık. Ya sabır ya. Ya kapıdan geçsek daha kolay olmuş. Abi çık sen de şuradan rehine. Elini alma şu çantayı. Kim o gelen? Oha hele bu sefer kesin FBI geldi. Bunlar kim? Ölmüyor Hasan. Adam haricinde her yere sıkıyorum ben de. Tamam. Devam et, devam et, devam et. Gel gel buraya gel. Hasan çantayı buraya gel. Gel. Ben takip et gel. Şuraya koy çantayı. Buraya koy. Koy buraya. İnsan gibi yere bırak. Onun üzerine koyma. Yere koy. Yere koy. Yere bırak şunu artık. Çık çık. Tamam. Okey. Şunu da tut. At. Ön kapıdan girmek gerekiyormuş. Hasan 2 saattir senin arkada uğraşıyoruz. Al şunu.
Senin mallı.
Haber olacağız var ya tüm Türkiye'ye. Aynen benim oldum. Yani seninle hiçbir alakası ilgisi yok. Ver şunu ya. Bir durun lan.
Adamlar gelmiş bırak.
Lan geberin lan. Öl lan. Öl lan. Bana silah mermi lazım Hasan.
Çek hadi.
Mermi lazım bana. Benim mermim bitti, alamıyorum. Tamam neyse şunları da alak.
Bende de bitti. Hadi gidelim.
Dur. Koy yere koy. Ne kadar vurgun yaptık acaba?
Yapamadık.
Dur. Buraları alak. Gel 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 gel. Al ver abi ver abi ver abi şunları ver. Bırak. Ver. Al şunu.
Düştü yere düştü.
Ne al o zaman al. Bırak he tamam. Şunu da al. Bu gözüme güzel gözüktü. Belki eşim olursa ona veririm. Bırak. Tamam.
Hırsız da kim evlenir bırak.
Valla ben evlenirim. Ben mafya olmak istiyorum zaten. Hasan bana ne oldu? Felç kaçırıyor.
Da kaçırırım ben.
Dur çantaya bir şey oluyor dur. Çantaya çarpmasın. Hasan benim silahım yok. Öldür şunları. Adamlar hepsini döktüler ya. Hasan öldüm, çantaya kaç. Çantaya kaç.
Çantayı al kaç lan. Lan çantayı al kaç. Çantayı al kaç. Lan çantayı al kaçsana Hasan. Hasan 5016 dolarlık bir şey çalmışık ya. Lobi çek ya. Baştan başla şuna. Tamam buradasın.
Yok.
Al silah al silah. Silah al. Heh, bir de çanta alayım ben. Çanta da al yanına Hasan. Hasan çanta alsana.
Çantayı ikisini nasıl alacağım?
Gir. Gir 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 gir. Gir. Bırak. Adamlara sık sen. Mermiyi çok harcama. Okey. Bütün mafyacılar bize örnek alsın bundan sonra öyle. Şöyle içine bırak. Tamam.
Sen topla, ben koruyorum seni.
Tamam. Çantaya değme. Çantaya değme. Ver abi şu kolyeyi. Kolyeyi ver. Tut. At içine. Tamam. Bu ya. 2 saattir arka kapıdan girmeye çalışıyoruz Hasan'la. Birbirimizi yiyeceğiz ya. Ver abi şu kolyeyi.
Senin yüzüne.
Ha benim yüzüme, aynen benim yüzüme.
Senin yüzünden.
Geldiler herhalde. Abi geldiler abi. Lan tut. Tamam bırak. Çık. Ver şuradan. Lan versene. Okey.
Öldüm ben, öldüm ben.
Hasan kaçarım. Direkt kaçarım. Sen öldüysen satar yani sen bile satar kaçarım ben.
Burak kaç.
Hop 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 hop. Ne kadar para? Ne kadar para? 2094 dolar. Evet. Var ya öyle mükemmel bir ekibiz ki lobi çekiyorum ya. Bekle hemen girme. Hemen girme. Gel bir ya da boş ver. Çantayı şuraya bırak. Birini bırak ya da boş ver bırakma gir. Gir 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 gir. Hasan önce polislere vur. Önce polisleri indir. Tamam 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 tamam. Sakin abi, abi sakin, bakma bana öyle. Ver. Altını ver. At. Şöyle bırak yere. Çok güzel. Tamam. Hasan sen de bir yandan çantayı doldur. Tamam. Tamam şunu tut. Ver abi altınları ver kır Hasan. Bir yandan sen de çantaya doldur Hasan. Ver bırak. O nereye gitti oğlum ya? Ver abi kolyeyi bırak. Birazdan FBI gelecek. Geldiler herhalde Hasan. Hasan ben duyabiliyor musun?
Duyabiliyorum.
Konuşsana.
Konuşuyorum.
Tamam.
Mermi bitti.
Nasıl bitti ya? Tabancaya geç, vur hepsini onların ya. Şurayı full bitireyim geleceğim.
Zaten tabancanın mermisi bitti.
Tamam, tabanca mermisi bittiyse sıkıntı yok. Şurayı doldurayım biraz. Şuraları full alayım geleceğim, tamam mı? Gel bana yardım et. Polis bittiyse gel bana yardım et. Hadi oğlum ya, yoruldum lan. Tut. Ver şu altını. Tamam. Tam içine bırak. Tam içine bırak. Fermuarların tam ortasına gelsin. Tamam mı bıraktığın şey? Çanta dolu da herhalde. Hasan. Şöyle uzaktan. Hasan! Hasan senin git sen beni koru. Sen git beni koru. Elleme. Şunu ver. Koy buraya. Bırak. Şunu ver. Şuraya bırak. Okey. Şurayı da alayım gideceğim. Ver. Bırak. Hasan diğer çantayı getir. Hasan diğer çantayı getir. Hasan diğer çantayı getir.
Mümkün değil.
Diğer çantayı getir.
Mümkün değil.
Geliyorum. Tamam. Tamam tamam, çanta çanta. Abi dur, size zarar vermeyeceğiz. Diğer çanta lütfen hadi. Gelsin çanta. Neredesin Hasan? Tamam. Bırak hemen doldur. Bu çantayı da doldur. En az 10.000 lira kazanıp gideceğiz buradan, tamam mı?
Tüy.
Ne tüy lan, ne tüyü, ne tüyü. Ne tüymesi.
Kaç kaç.
Hemen daha oğlum, daha var, çantaları alma, çantaları alma. Evet düştü içine. Tamam. Hasan yardım etsen oğlum bana.
Ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Ben seni niye görmüyorum?
Ben hırsızlık zaten gizli gizli çalmamızı gerekmiyor mu?
Şunu da bırak içine, içine bırak iç.
Sen ben nasıl göreceğim?
Oğlum bizim işimiz zaten gizli olmak yani. Önümüze gelen indirdik zaten şurada, görmüyor musun? Hasan'cığım şunları indir. FBI bu sefer geldi. Lan o kim lan benim çantama zarar veren? Hasan mermim bitti. Dur. Yat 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 yat. Hasan topla, Hasan topla. Hasan topla. Ha, rehinlere zarar verme. Onlar bizim çıkış anahtarımız. Tamam mı? Şuradan altınlar buraya.
Avengers ekibi gelecek Burak.
Avengers ekibi mi?
Burak. Burak dağıldı her şey.
Nasıl dağıldı? Hasan. İnşallah Hasan.
Polis sıktı.
Polis çantaya sıktı mı Hasan?
Polis tıktı valla.
Lan bir durun lan. Bırak şunu. Hasan gel çantaya şunu birini doldurak getir o zaman. Tamam sen ya da beni koru, çantaya sıkmasınlar, tamam mı? Hatta bana hiç silah doğrultmasınlar yani. Bırak abi. Evet arkadaşlar, size bu oyunda ne anlatmaya çalışıyoruz? Nasıl banka soyulmaz adlı bir çalışma bu. Yani bu böyle yaparsanız başarılı olamazsınız demek istiyorum.
Oo geldiler geldiler.
Ben <laughs> hiç umurumda değil Hasan, hiç umurumda değil.
Geldiler. Öldü.
Hasan, Hasan bunlar kim? Dur. Çık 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 çıkış çıkış çıkış.
Geldiler diyorum ya. Burak kaç.
Kaçamadım Hasan. Neyse Hasan boş ver. Lobi çek Hasan. Evet arkadaşlar, size bu bölümde neyi anlatmaya çalıştık? Nasıl banka soyulmaz, tamam mı? Yani böyle yaparsanız bir bankadan para kazanarak çıkamazsınız. Ölüp durursunuz. FBI'ye gelir, o gelir, bu gelir, Türkiye Cumhuriyeti ordusu falan filan. Hepsi o bankaya toplanır, tamam mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. Bay bay.